Herkese yepyeni bir airdrop videosundan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle Gemz Airdrop'unda saatlik kazancı nasıl hızlı arttırabileceğinizi göstereceğim. Sizlerden ricam bir saniyenizi ayırıp abone olup like ve yorum atarsanız çok sevinirim. 10.000 abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. Destek veren herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Giriş linkimiz açıklama kısmındadır arkadaşlar. Telegram kanallarımız da açıklama kısmında bulunmaktadır. Oradan 7/24 bizden destek alabilirsiniz. Şimdi maden bölümüne girdiğimde benim saatlik kazancım 73 milyon ve 835 milyonda coin biriktirmişim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Özel bölümünde, mevcut bölümünde sizde çıkacak olan şu kartı açarsanız inanılmaz bir saatlik kazanç veriyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, benim şu an 835 milyon birikmiş. 219 milyon verip 4 milyon daha arttırabiliyorum. 77 milyona geldi saatlik kazancım. Bir daha veriyorum, 4 milyon 229 bin veriyor bana. Tekrar alıyorum. 82 milyona geldi. Bir daha alıyorum. Saatlik kazancım 87 milyona geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sizler de bu kartı açarak güzel seviyelerde kasmalar yapabilirsiniz. Saatlik kazancınızı rahatlıkla arttırabilirsiniz. Gemz Airdrop'ta ne önemli diye soracak olursanız şunu da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin Gemz Airdrop'ta saatlik kazancınız kaç? Yorumlara yazmayı unutmayın. Gemz Airdrop'ta şu an neyin önemli olduğunu bilmiyoruz. Kazan bölümünde güzel görevler var. Onları yapmayı unutmayın. Benim saatlik kazancım şu an 87 milyona geldi. Sizler de bu kartı açarak güzel seviyelerde kazançlar elde edebilirsiniz. Günlük komboları yapmanız yeterli olur sadece para biriktirmeniz için başlarda. Sonrasında rahatlıkla kasabilirsiniz. Klanımız bu şekilde arkadaşlar. Dünyada şu an 23. sıradayız. Klanımıza da katılmayı unutmayın. Bayağı güzel kasıyor arkadaşlarımız gördüğünüz gibi. O kartı açtığınızda rahatlıkla kasacaksınız. Şu an saatlik kazanç mı önemli yoksa coin miktarı mı önemli, kimse bir şey bilmiyor. Umarım yakında öğreneceğiz. Gerçekten Gemz Airdrop'ta hype olmaya başladı. Aynı sistem arkadaşlar. Buradaki saatlik kazanç veren kartları alıyoruz. Fakat şöyle mesela bu kartı alacaksınız. 100K saatlik kazanç yazıyor. Bir daha aldığınızda 5K veriyor. Bunlara dikkat edin. Hamster Kombat gibi değil. Örnek veriyorum, bu kart ilk alışta 690K veriyor. İkinci aldığınızda 30K, 20K gibi seviyelerde saatlik kazançlar veriyor. O yüzden onlara dikkat etmeyi unutmayın. Bu kart dediğim gibi şu an inanılmaz güzel. Herhangi bir arkadaşınıza göndererek bu kartı açabiliyorsunuz. Bunları yapmayı unutmazsanız güzel bir saatlik kazanç elde edersiniz. Ben de büyük ihtimalle 100 milyon civarı yapıp bırakacağım arkadaşlar. Saatlik kazancı kassın sürekli. O kart sayesinde güzel bir saatlik kazancı ulaştım. Klanımız da ilerliyor. Ben şunu anlamadım. Ligim neden 2'ye düştü ondan. Onu anlamadım. Umarım yakında düzelir diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere değerli dostlarım.